Şimdi hepimizin hayran kaldığı The Mandalorian'dan biraz bahsetmeyelim mi? Ama önce kalplerimizi Baby Yoda'ya, daha doğrusu Grogu, hani artık öğrendik Baby Yoda olmadığını ama internet olarak onu öyle kucakladığımız için ona önce sevgilerimizi gönderelim.
Grogu. Grogu?
Ekranda izlediği hikayelerin dünyayı değilse bile kendisini değiştireceğine inananların kanalı Kişisel Medya'ya hoş geldiniz. Bu videoda hayran olduğumuz Mandalorian'ın teknolojik anlamda açtığı yeni bir kapıyı anlatacağım size. Çünkü teknolojik anlamda bir ilki başardı ve bundan sonra televizyon dünyası en azından bu tarz yapımlar için bir kapı açtı diyebiliriz. Daha sonra da sanatsal yönetiminden bahsedeceğim. The Mandalorian resmen Disney'in Star Wars hayranlarından özür dilediği bir yapım oldu. Çünkü son üçlemeden hiçbir Star Wars hayranı memnun kalmamıştı. Son üçleme sanki Star Wars'un kötü bir taklidiymiş gibiyken Mandalorian Star Wars evrenini tekrar yarattığı, o evrende hayranlarını sevdiği şeyleri önlerine sunduğu için çok takdir edilen bir yapım oldu. Disney Plus'ın öne çıkardığı yapımlardan biriydi ve hak ettiği yere de geldi. Tabii ki kim beklerdi Jon Favreau'dan, ki Jon Favreau'yu aslında bir Chef Show'dan biliyoruz Netflix'te ve The Chef filmini de kendisi yaratmıştı. Gerçi birçok Marvel filminden ve aynı zamanda Lion King'i yönetmesinden de biliyoruz. Ama Jon Favreau gerçekten çok başarılı bir şekilde The Mandalorian'da Star Wars evrenini tekrar yarattı. Teknolojik anlamda The Mandalorian bir ilki başardı. Biliyorsunuz bu tarz yapımlarda artık hani aşina olduğumuz bir teknoloji var. Yeşil perde. Yeşil perde yansıtılıyor oyuncuların arkasına ve böylelikle başka galaksiler, başka yaratıklar, aynı zamanda görsel efektlerin kullanılması yeşil perde sayesinde hayata geçiriliyor. Bu çok uzun zamandır sinema dünyasında, televizyon dünyasında kullanılan bir teknoloji. Ama Jon Favreau bu yapımda bir başka teknolojiyi kullandı ve bu da bir ilk oldu. George Lucas'ın kurduğu bir şirket var. Industrial Light and Magic, 1970'li yıllarda kurulan bir şirket bu. Ve tabii ki George Lucas'ın yarattığı Star Wars, ilk Star Wars filmlerinde de bu şirket aracılığıyla teknoloji yaratılmış ve biz Star Wars'u bu sayede izleyebilmiştik 70'li yıllarda çekildiği zaman. Şimdi Industrial Light and Magic şirketi Epic Games, evet bildiğiniz oyun şirketi olan Epic Games, yani Fortnite'ın da yapımcısı olan Epic Games şirketiyle bir işbirliği yaptı. Ve bu işbirliği sonucunda bu sefer yeşil perde yerine yaklaşık 6 metre, 6 metreyi de aşan büyüklükte LED ekranlar kullanıldı.
Yani oyuncuların çekimi yaptığı yerde 270 derece boyunca etraflarını sarmış büyük LED ekranlar vardı. Böylelikle bu inanılmaz son teknolojiyi kullanan ekip dizinin arka planını LED ekranlarına yansıttı ve böylelikle aslında çok daha gerçekçi bir görüntü elde edildi. Hem de aynı zamanda fiziksel anlamda da bir stüdyo yaratılmıştı. Mesela diyelim ki The Mandalorian eğer uzay gemisiyle yolculuk edeceği zaman bir uzay gemisi yaratılmıştı onun için. Arka tarafta da LED ekranlar vardı. Ya da ofiste izlediğimiz zaman onları ofiste otururken, konuşurken izlediğimizde gene bir stüdyo olduğunu ve arkasına da LED ekranların kurulduğunu söyleyebiliriz. Bu LED ekranların kurulması nasıl bir avantaj sağlıyor? Öncelikli olarak arka tarafta zaten neyin önünde rol yapabileceklerini gördükleri için bu oyuncular için büyük bir avantaj demek. Bir yeşil perde önünde oynayıp daha sonra efektlerin eklenmesiyle beraber yapımın nasıl bir şeye dönüştüğünü görmek yerine LED ekranların önünde oyunculuk yeteneklerini sergilediler. Aynı zamanda ekibin anlık değişiklikler yapması da sağlandı. Yani baktılar görsel olarak bir şeyin değiştirilmesi gerekiyor. Hemen LED ekrana yansıtılan görüntüde anlık değişimler yaptı ekip ve böylelikle kurgu masasında uğraşmak yerine hemen o anda çekim yapılırken düzeltilmesi gereken şeyler düzeltildi. Biraz daha gerçekçilik yansıtıldı. Mesela şöyle ki Mando'yla Baby Yoda alevin ateşin başında beraber otururken aslında orada gerçekten de arka plandan yansıyan ışık yüzlerine vuruyordu. Ortaya çıkan yapımı izlerken de çok daha gerçekçi bir duygu edinmemizi sağladı bu teknoloji. Bu teknoloji aslında daha önce başka yapımlarda da kullanılmıştı ama ilk defa bu kadar büyük ekranlarla ve bütün yapımı kapsayacak, bütün çekimleri kapsayacak şekilde kullanılması ilk defa The Mandalorian'la oldu. Ve Disney bundan sonra bu teknolojinin kullanılması için diğer yapımlara, film yapımcılarına, film üreticilerine ve televizyon dünyasına bu teknolojiyi sunduklarını açıkladılar. Ki burada gerçekten çok ilginç bir işbirliği görüyoruz. Epic Games'ten bahsediyoruz, bir oyun şirketinden bahsediyoruz. Yani aslında oyun şirketlerinin, ki Fortnite için de bu teknoloji, benzer bir teknoloji kullandı Epic Games. Oyun şirketlerinin aslında televizyon ve sinema dünyası içinde ne kadar büyük farklılık yaratabilecek teknolojileri ortaya sunabileceklerini de böylece görmüş olduk. Şimdi de The Mandalorian'ın sanatsal yönetiminden bahsedelim. Daha doğrusu konsept sanatından, kavramsal sanatından bahsedeceğiz. Şöyle ki jenerikler akarken o muazzam görüntüleri, muazzam çizimleri hatırlıyorsunuzdur mutlaka. Çok etkilendiğimi hatırlıyorum daha ilk bölümde. İnce detay çizimlerin jenerikte bölümün sonunda bize akıtılması, gösterilmesi Benim merakımı cezbetti ve bu yaratımın, bu sanatın arkasında kimin olduğunu araştırmak, neden bu çizimlerin yapıldığını araştırmak istedim. Aslında bu yaratılar çoğu filmde olduğu gibi film ya da yapım ortaya çıkmadan önce çizilen sanat eserleri. O yapımın yaratıcısı kimse onun aklındakileri görselleştirebilmek için kullandığı çizimler aslında bunlar. Ki bu çizimler Star Wars evreni içinde gerçekten büyük önem teşkil ediyor. George Lucas ilk Star Wars filmine yapımcısını ilk ortaya çıkardığı çizimlerle ikna etmişti. O yüzden Star Wars evreni için aslında çok önemli bu kavramsal sanat dediğimiz çizimler. Ve tabii ki Mandalorian'ın arkasında da, yani bu sanat eserlerini yaratan ekip de çok büyük ve çok geniş. Disney'in yaratıcı ekibinden çok önemli isimlerin olduğu bir takımdan bahsediyoruz. Bu sanatçılar daha The Mandalorian fikir aşamasındayken çizimleriyle üretime katkı sundular. Yani şöyle anlatıyorlar aslında. Jon Favreau'nun aklına mesela bir şey geldiğinde, bir karakter, bir kavram, bir sahne geldiğinde önce sanatçılara koşup aklındakini söylediği ve daha sonra bunun çizilmesini sağladığı ve böylelikle biraz daha görselleştirilmesini sağladığını anlatıyorlar. Çünkü bir yandan hani Star Wars gibi bir evrenden bahsettiğimizde yaratıcının aklındaki şeyi bir yerde görsel olarak çizilmiş olarak görmesi çok önemli. Çünkü hani senaryo yazması ve hikayeye devam edebilmesi, nereye evrileceğini görmesi açısından da büyük önem teşkil ediyor. Kişisel medyada bundan sonra daha çok sinema, dizi, televizyon, medya, yapım, prodüksiyon ve bunların görsel bir şekilde kurgulanması ve sanatsal tasarımı konuları daha çok olacak. Eğer siz de bu konulara meraklıysanız kanalı takip etmeye başlayabilirsiniz.
This is the way.
Wherever I go, he goes. So I've heard.